DSP Bayraklı Belediye Başkan Adayı Hüseyin Aslan ilçede sol oyların bölünmesine neden olduğunu iddia edenlere sert çıktı. Derdinin hizmet olduğunu söyleyen Aslan, kimse paniğe kapılmasın, biz seçimleri almaya geldik diye konuştu. Hüseyin Aslan belediye başkanı olduğunda ilk 6 ayda Bayraklı'yı Türkiye'ye tanıtacağını söyledi.
Cumhuriyet Halk Partili bazı arkadaşlarımız art niyetle bölme ya da bölünme gibi bizimle ilgili bir takım yakıştırmalarda bulunsa da ben bugüne kadar bölen olmadım. Bugüne kadar benim yaptıklarımı herkes biliyor. Evet, belki böleceğim ama AK Parti'nin oylarını böleceğim. MHP'nin oylarını inşallah böleceğiz. BDP'nin oylarından bölünme olacak. Benim geçmişim geleceğime kefil.
Aslan, CHP'nin oylarını böldüğü söylentilerine cevap verdi. Tüm partilerin oyunu alacağını iddia eden Aslan, kimse paniğe kapılmasın dedi.
Şu andaki adeta bir korku imparatorluğunun oluştuğu Bayraklı'da şeffaf, demokrat ve halkla beraber bir belediye yönetimine talibim. Ve şu andaki yapılan kamuoyu yoklamaları da açıkça söylemek gerekirse bunu gösteriyor. Hiç kimse paniğe kapılmasın. Biz buraya bu seçimi almaya gelmeye
5 yıldır Bayraklı'ya hizmet gelmediğini söyleyen Aslan, Bayraklı'yı 6 ayda Türkiye'deki herkese tanıtacağını da iddia etti.
5 yılda yapılan ciddi bir şey göremedim ben. Bana bir tane festival göstersinler, bana bir tane etkinlik göstersinler. O yüzden Bayraklı zaten 200 tane proje açıkladım. 200 tane proje, bunun daha fazlasını Bayraklı'da yapacağım. İddialıyım, eğer ilk 7-8 ayda Bayraklı ilçesini İzmir'de ve Türkiye'de konuşturmazsam hakikaten ben başarısız olurum. Ondan sonraki süreçte herkes görecektir ki hiç kimse de engel olamayacak. Engel olana karşı da Bayraklı halkı gerekeni yapacaktır.